Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili kovalar. Eylül ayı kahve falımız için aramıza yeni katılanlar da hoş gelmişler diyelim. Umarım güzel şeyler çıkar. Biraz fincanın dış kısmı kalabalık. Bakalım yoruma müsait mi? Daha bana doğadaki canlılarla ilgili böyle adım atacağınız, koruyacağınız, seveceğiniz, koruyup kollayacağınız bir dönem. Daha böyle mama dağıtacağınız, hayır işi yapacağınız, canlılara çok içsel olarak üzüleceğiniz bir dönem gibi hissettirdi. İlk olarak, ilk duygu ki hiç böyle olmamıştım biliyorsunuz. Hatırladığım kadarıyla. Ama böyle kendinizi daha böyle o tür şeyler sizi çekiyormuş gibi gelecek. Yani kendinizi onlara adayacaksınız. Ya da ihtiyaç sahiplerine, yaşlılara vesaire birazcık daha böyle duyarlı olacağınızı hissettirdi. Bu huyunuzdan dolayı bakın biraz tartışma yaşayabilirsiniz çevrenizdekilerle. Bu huyunuz abartı gelebilir, saçma gelebilir yakınlarınıza. Bence hiç tartışmayın. Bazı insanlar anlamazlar insanların doğaya, canlılara olan sevgisini. Çünkü aynı duyguyu bilmiyor ki. Şimdi düşünsene, hayvan sevmeyen birisi, doğayı korumayan birisi, bir hayvanı ayağıyla ezen mesela bir karıncayı, bir böceği. Sen ona kıyamazken, yolunu değiştirirken, gözün onlardayken bir canlı aç mı, susuz mu ya da bir yaşlı sıkıntıda mı, bir insan sıkıntıda mı diye düşünürken o insan umurunda bile değilse sen onunla ilgilenirken tabii ki saçma gelebilir. O yüzden hiç gerek yok. O insanın duygusuna inmeye bile gerek yok. Biraz böyle bak bu kısımdan, bu kısımdan, her yerden seni çekiştiriyorlar, rahatsız ediyorlar çevrendekiler. Birçok insan sabır taşı olacağını gösteriyor. Biraz sana bak eskileri, şu fincanın üst kısmını göstereyim. Eskileri hatırlatacak. Çok güçlü bir fincan, çok güçlü, dolu dolu. Senin de böyle gücünü hissedeceğin ve hissettireceğin bir fincan gibi geldi bana. Biraz kulaklarınla ilgili. Belki hani şöyle kulak ağrısını söyleyecektim. Hemen saniyesinde şu bağlantıyı kurdum. Hani duymak istemediğin sözler dedim ya çevrenden. O sende kulak ağrısı yapabilir. Ona dikkat et lütfen. Ay döküldü. Evet, bu fincan içindekileri atacağın, daha iyi hissedeceğin, daha kendini istediğin şeyleri yapmış olduğunu gördüğün anlarda bulacaksın. Yani kendini birden, evet ya benim yaşam amacım bu olmalı ya. Ben işte sırt çantamla şuraya gitmeliyim, gezmeliyim. Ben doğaya, insanlara adamalıyım kendimi ya. Bu beni mutlu eden, bu bana enerji veren bir şey diye düşüneceksin. Biraz böyle seni seven bir kişinin boynu bükük kalıyor burada. Sanki sen onunla Artık aranda mesafe olsun istiyorsun, uzaklaşmak istiyorsun. Biraz kendini hayatında içsel yolculuğunda bulman gereken yola doğru gitmek durumunda kaldığını ifade edeceksin. Yani ne demek istedim? Sen aslında içsel yolculuğunda kendi hayat amacını, ne yapman gerektiğini, vizyonunu ve misyonunu o kişiye anlatabilmen için bir şekilde belki de bir konuşma yapacaksın ama o kişi çok üzgün olduğunu, sensiz yapamayacağını söyler bir durumda gözüküyor. Çok sana bağımlı, senin gücüne, sanki sensiz bir hiç gibi hissediyor kendisini. Bir hiç oluşu onda büyük bir eziklik yapmış olabilir. Yani şöyle, genelde çiftler ilerleyen yıllarda birbirlerine çok bağımlı olduklarını, birbiri olmadan yapamayacağını zaten düşünür. Bu çok normal bir düşüncedir. Kaldı ki bir çay içtiğimiz fincana bile alışıyoruz yani. <laughs> Bir oğlak bakış tarzı. <laughs> Ay ne kadar soğuk bir insanım ama öyle değilim, emin olun. <laughs> Fal aşkım psikolog olurken boş ver fincan da insan da aynı falan diyor. <laughs> Aman iyi ki olmamışım desene, insanlar fincanla insana eşit görecekmiş benim yüzümden. <laughs> Neyse, işin esprisi bir yana, burası böyle. O kişiye deyin ki bak insan her şeye alışıyor. Benim yokluğuma da alışacaksın. Bak yine burada aynı, görüyor musun? Yine önüne çıkmış, yine karşına çıkmış, yine sana artık seni bağırtacak şekilde birbirinize bağırdığınızı görüyorum orada, farkındaysanız ağız şekilleri, bağırışlar. Ama diyorsun ki ya bir çekil önümden, bir müsaade et, biraz dinleneyim ya, biraz uzaklaşayım, biraz bırak bedenimi dinlendireyim ya, yoruldum. Size çalışmaktan, sizin isteklerinizi yerine getirmekten, sizin için hayat mücadelesi vermekten yoruldum. Sizin için yaşamaktan yoruldum. Artık biraz kendim için yaşamak istiyorum. Biraz kafamı dinlemek istiyorum ama yine bırakamayabilirsiniz. Yine sevdiğiniz insanların yanında kalıp onların yaşam yollarında hep kolaylıklar sağladığınızı düşündürüyor bu kısım, bana hissettiriyor. Yani o insanların sorumluluklarını üstlenmişsiniz, maddi manevi sorumluluklarını üstlenmişsiniz. Belki bir insanın artık hayatı boyunca sizsiz yapamayacağı noktaya gelmiş o kişi. O yüzden de tabii ki o tartışma normaldir. Çünkü kaybetme korkusu insana tartışmaya da sürükleyebilir konuşmayı. Yeni bir ev, yeni bir şehir, yeni bir yaşam istiyorsunuz. Belki de başka bir şehirde bir eviniz var. Oraya gitmek istiyorsunuz. Belki de bir yere taşındınız, vazgeçtiniz, sıkıldınız, yoruldunuz. Bir daha geri mi dönmek istiyorsunuz? Böyle bir durum. Karışık bir durum. Kimi ikna etmeye çalışıyorsunuz? Kendinizi mi, çevrenizdekileri mi? Önemli olan kişi kendini ikna ederse çevre zaten ikna olur, olur mu? Bunu hatırlayın. Çünkü biz içsel olarak mesela şey deriz değil mi? Aman bıktım şu eşyalardan, ama içsel olarak o eşyayla bağlantını koparamamışsındır. İşte ikinci el olarak satacaksındır ama bir türlü satılmıyordur. Çünkü sen o eşyayla bağını koparmamışsındır. Anladın mı? Ay gitmese işime yarar mı falan diyorsundur bilinçaltında. O yüzden o eşya gitmez. O eşyayla bağını koparırsan gidersin.
Taşınmak da böyledir. Şehir değiştirmek de böyledir. Sevdiğin kişiyle olan bağın da böyledir. Onu bir balona koy. Arandaki bağı bir altın makasla, kocaman bir altın makasla kes. Her ne olursa olsun, insan, eşya, canlı cansız. Kes ve onun uçup gittiğini gör. Onunla bağını kopar. Tamam mı? Güzel sözler söyle. Mesela bir eşya için şunu söylersiniz. Ya bugüne kadar benim işlev olarak benim işime yaradın. Çok teşekkür ediyorum. Senin sayende hayatım kolaylaştı. İşte şöyle oldu, böyle oldu ama artık başka birisinin işine yarama zamanın geldi. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Vesaire vesaire. İşte kendi sözlerinizi ekleyebilirsiniz. Tamam mı? Sanki anne babanızla ilgili bir şey bakın sizin boynunuzu büküyor. Burada geriye bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki gitmek istiyorum. Bu bırakmıyor. Kalamıyorum. Siz bırakmıyorsunuz. Öf yeter herkes. Yani o kadar acıklı Türk sinemaları filmleri olurdu ya eskiden böyle. Aynen ona dönmüş. İçimi kararttınız Esma Hanım demeyin. Ne yapayım, fincan böyle. Ama bakın ondan sonrası önünüz açık, gördünüz mü? Şu acıklı sahneden sonra şu kısım açık. İstediğiniz şeye de bakın gülümseyerek gidip yapıyorsunuz. Yani ne olursa olsun, ne yaparlarsa yapsınlar kendi bildiğini okuyorsun. Kendi kafana koyduğunu çaktırmadan da olsa gerçekleştireceksin. Biraz he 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 falan yapacaksın. He sen ağasın, sen paşasın. He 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 haklısın sen, tamam tamam. Mücadele etmeyeceksin, kavga etmeyeceksin bir süre sonra. Diyeceksin ki aman ben bu delilerle ne uğraşıyorum. <laughs> Siz deliseniz ben sizden daha çılgınım, deliyim falan diyorsunuz. Çünkü delilik sadece karşı çıkmak, diklenmek değildir. Bazen sessiz sessiz artık insanların anlayacağı şekilde de işini yürütmek de bir deliliktir, <laughs> çılgınlıktır. Ne yapayım, ben de bu yolu seçiyorum diyorsunuz. Çünkü insanlara anlatamıyorsanız, anne babanıza yuvadan uçma vaktinizin geldiğini, bir düzen, dirlik kurmanız gerektiğini anlatamıyorsanız, hayatınızda bir değişiklik olması gerektiğini, artık bir hayat kurmanız gerektiğini anlamıyorlarsa mecburen başka çare bırakmamışlar size. Birazcık alttan alttan, saman altından su yürüteceksiniz gibi hissettim. Doğru hissettim mi bilmiyorum. Yorumlarınızdan anlaşılacak. Evet. Bir para, yine bir çok fazlaca para gördüm. Böyle desteyle para, bir çanta dolusu para. Böyle filmlerde olur ya, siyah bir deri çantanın içinde deste deste paralar. Sonra deriz ya, bu kadar param olsa bir ömür rahat ederim. Sanki bir ömür rahat edecek bir iş fırsatı, bir yurt dışı teklifi, bir böyle iş teklifi gelecek. Kim bilir bazılarınız içindir tabii ki bu hissiyat ama umuyorum hepiniz için hayırlı, helal, güzel paralar gelsin. Güzel işler nasibinize doğru yol alsın. Bekar birinin de şöyle bir hani acaba bize de bir şey çıkacak mı dediğini hissettim. Birisinin evlilik teklifiyle ilgili bir muallakta kalmışsın.
Ve sindiremediğin bir hareketi olmuş. Onu unutursan ya şey düşünüyorsun, acaba bu kişiyle evlilik, ya sen çok 10-15 yıl sonrasını düşünüyorsun bekar kişi, tamam mı? Düşünmeyeceksin. Evlilik hakikaten çok ilginç, saçma bir cümle de olsa evlilik gerçekten bir böyle şeye benziyor. Hani bir kısım der ki milli piyangoya benziyor. Bir kısım der ki karpuza <laughs> benziyor. Bir kısım der ki ne bileyim evlilik böyle şeydir yani. Sonrası şans işi de derler. Ben pek böyle bir oğlak olarak böyle şeyleri saçma bulurdum ama sevdiğin kişiyle aynı evde olduktan sonra senin nasıl huyun değişiyorsa o kişinin de değişiyor. Anladın mı? Karşılıklıdır aslında. Ama tabii karakteristik özellikler değişmez. Aileden alınan terbiye vesaire çok az değiştirilebilir. Sen biraz 10-15 yıl sonra acaba çocuğumun anası olur mu, babası olur mu, bana bunu davranır mı, bana iyi davranır mı, beni özgür bırakır mı kafalarındasın. O şimdiden belli olur, tamam mı? Onu şimdiden sorabilirsin. Tavrını koyabilirsin. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir Eylül ayı diliyorum. Hoşçakalın.